Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.
Gökler bizimdir. Göklere hükmederek, cesaret edilmeyeni yaparak, vatanına siper, ordusuna güç olan vefakar milletimizin bağışlarıyla hedeflerimize ilerliyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında istiklal ve istikbalimiz uğruna göklerdeki vatanımızın daimi nöbeti için ülkemizin gururu, milli muharip uçağımızı hangardan çıkarıyor, Hürjet'imizin ilk uçuşunu gerçekleştiriyor, hayallerimize ulaşıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.
Gökler bizimdir. Göklere hükmederek, cesaret edilmeyeni yaparak, vatanına siper, ordusuna güç olan vefakar milletimizin bağışlarıyla hedeflerimize ilerliyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında istiklal ve istikbalimiz uğruna göklerdeki vatanımızın daimi nöbeti için ülkemizin gururu, milli muharip uçağımızı hangardan çıkarıyor, Hürjet'imizin ilk uçuşunu gerçekleştiriyor, hayallerimize ulaşıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas T V Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Mehmet Ali Şahin, milletimiz muhalefetle işbirliği yaparak sandıkla indireceğiz diyen A B D Başkanı Biden'a ders vermiştir dedi.
Eğitim programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başka bir tabirle başkanlık sisteminin ikinci seçimini on dört Mayıs'ta gerçekleştirdik. İlk seçimde hem milletvekili seçimi hem Cumhurbaşkanlığı seçimi aynı gün sona ermişti. Ama on dört Mayıs'ta yapılan seçimde milletvekili seçimleri sonuçlandı. Cumhurbaşkanlığı seçimi çok az bir oy farkıyla ikinci tura kaldı. on dört Mayıs'ta milletimiz hangi mesajları verdi? Hangi uyarılarda bulundu? Tabii ki bunu siyasi partiler, siyasi partinin yöneticileri değerlendiriyorlar. Bundan sonra da değerlendirecekler. Benim on dört Mayıs seçimleriyle ilgili ilk tespitim şudur. Bu seçim çok temiz bir seçim olarak ortaya çıkmıştır. Yani önemli hiçbir hadise olmamıştır. Sadece dört vatandaşımız kalp krizi geçirerek Türkiye'nin değişik illerinde hayatlarını kaybetmişlerdi, Allah rahmet eylesin. Bunun dışında kayda değer hiçbir olaya rastlamamıştır. Belki de en ilginci, çok yüksek oranda vatandaşlarımızın bu seçimlere katılımını gözlemledik. Yüzde seksen yediyi geçen bir oranda. Sanıyorum demokrasi deyince mangalda kül bırakmayan, başta Amerika olmak üzere batılı ülkelerin hiçbirinde bu oranda seçimlere iştirak yoktur. İşte Avrupa Birliği'nin ülke üyesi. Hatta demokrasi deyince hep onu örnek gösterirler. Yunanistan. Bir seçim yapıldı. İştirak neydi? Efendim? Yok, yüzde altmış. Yüzde altmış civarında bir iştirak oldu. İnternetten öğrendiğim. Yani siz de haklı olabilirsiniz ama ben baktım gelirken iştirak nedir diye yüzde altmış küsur. Yani en iddialı olması gereken ülkede bile seçimlere iştirak Avrupa'da, demokrasinin beşiği olarak değerlendirilen Avrupa'da yüzde altmışı geçmiyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Türkiye'de çok güçlü bir demokrasi var.
Türk halkı, milletimiz demokrasiyi özümsemiş ve benimsemiştir. Dolayısıyla demokrasiye sahip çıkmıştır. Demokrasiye sahip çıkarak kendi mukadderatına, ülkesine, vatanına sahip çıkmıştır. Milletvekili seçim on dört Mayıs'ta sonuçlandı. Çok şükür Cumhur İttifakımız kazandı. Altılı Masa İttifakı, yani Millet İttifakı kaybetti. Bu seçimin on dört Mayıs'taki sonucu budur. Cumhur İttifakı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluk kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yani Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı seçimi kazanırsa şu neydi? Yasama organı. Yürütme organıyla uyum içinde çalışır. Buyurun. Tıkır tıkır çalışır. Şimdi bu millet Kılıçdaroğlu'nu seçemez mi? E seçebilir. Milletin takdiri. Seçerse demokratik olmaz mı? Olur tabii. Anayasada uygundur, demokrasi de olur. Şimdi diyelim ki Kılıçdaroğlu seçildi. Ama mecliste yasama organı Cumhur İttifakı'nın. Şimdi bunun başına koyduk. Arkadaşlar sallanıyor. Sallanıyor. Uyum yok, uyum. Uyum yok. Şimdi ben bunu yerine koyuyorum. Seçilmiş olduğunu düşünüyorum. Koydum. Şimdi tekrar çıkaracağım. Çıkardım. Ama yasama organı yok, ayrıldı. Hatta cebim, cebim mürekkep oldu, elimde mürekkep oldu. Arkadaşlar, Türkiye'yi maceraya sürüklemeyelim. Kılıçdaroğlu'nun şu anda Cumhurbaşkanlığını kazanmasının ülkeye kayıptan başka bir sonucu olmaz. Uyum gerekir. Onun için istikrar diyoruz. İstikrar diyoruz. İşte istikrar bu. İstikrar bu. O nedenle şu anda Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermiş olan vatandaşlarımız, seçmenlerimiz, eğer ülkemizi düşünüyorsak, kendimizi, işimizi, barkımızı, sanayiciysek sanayimizi, dükkanımızı düşünüyorsak, önümüzdeki beş yılı bizim istikrar ve güvenle geçirmemiz lazım. Aksi halde birbiriyle uyumlu olmayan Cumhur İttifakı'yla işte Kılıçdaroğlu'nu bir tarafa getirdiğinizde meclisten bir tek kanun bile geçemez, bütçesi bile geçemez. Bunu milletvekili arkadaşlarım da söylüyorlar konuşmalarında. Dolayısıyla gerçekten Türkiye'yi kaosa, Türkiye'yi kilitlemeye herhalde millet olarak e, karşı oy kullanacağımızı düşünüyorum. O bakımdan yirmi sekiz Mayıs'taki seçim Türkiye'miz için önümüzdeki beş yıl için son derece önemli bir seçimdir. Allah'a emanet olun.
Zonguldak'ta antrenörü bıçakla yaralayan Murat P. sabah saatlerinde Zonguldak Adliyesi'ne getirildi. Murat pişman değilim dedi. Edinilen bilgiye göre Kozlu ilçesine bağlı Fatih Mahallesi'nde Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde spor antrenörü olarak görev yaptığı öğrenilen Buket Y, Murat P. tarafından evinin önünde bıçaklı saldırıya uğradı. Yaralanan Buket Y, Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Buket Y'nin hayati tehlikesi devam ederken polisin yakaladığı Murat P, emniyetteki işlemlerinin ardından bu sabah saatlerinde Zonguldak Adliyesi'ne getirildi. Gazetecilere pişman olmadığını söyleyen Murat P, az bile yaptım. Benim ekmeğimi yedi, bana namussuzluk yaptı. Namussuzluk yaptı. Aynı apartmanda beni aldattı, dedi.
Pişman mısınız?
Benim ekmeğimi seni bana namussuzluk yapan kahpe.
Pişman mısınız? Pişman mısınız? Pişman mısınız?
Pişman değilim. Namussuzluk yaptı, kahpelik yaptı.
Murat P'nin Zonguldak Adliyesi'ndeki sorgusu devam ediyor. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde yirmi metre yüksekliğindeki falezlerden düşen yirmi iki yaşındaki genç hayatını kaybetti. Olay Alaplı ilçesi Erdem Yuva sahil alanındaki falezlerde saat on dokuz sıralarında meydana geldi. İddiaya göre bir ay önce askerden gelen Cengiz Han A, falezlerin kenarına gelerek burada bir süre oturup denizi seyretti. yirmi metre yükseklikten beton zemine düşen genç hayatını kaybetti. Olayı görenlerin durumu polise bildirmesi üzerine gelen ekipler gencin yol üzerindeki cansız bedeniyle karşılaştı. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından gencin cesedi otopsi için Alaplı Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, T C G Nusret Mayın Müze Gemisi'ni gezdi. Gemi belirlenen saatlerde halka açıldı.
Vatandaşların tarih bilincini artırmak, deniz müzelerinin tanıtılması, denizciliğin sevdirilmesi ve yaygınlaştırılmasıyla Türk deniz tarihinde farkındalık oluşturulması için T C G Nusret Müze Gemisi Zonguldak Roro Liman'a demirledi. Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalın Kılıç ve İl Emniyet Müdürü Fahri Aktaş'la birlikte gemiye ziyaret gerçekleştirdi.
Sağ ol. Kıdemli Başçavuş Gökçeoğlu ikinci komutan. Sağ ol.
Evet, bizim faaliyetimiz hep basına kapalı.
İlimizde Nusret Mayın gemisini e, misafir ediyoruz. Aynı zamanda da ziyaret ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere Nusret Mayın gemisi bizim tarihimizde önemli gemilerden birisidir. Çanakkale Savaşı'nın en önemli e, kahramanlarından birisidir Nusret Mayın gemisi. Burada bir milletin yeniden ayağa kalkışının sembolüdür aslında bir yönüyle. Orijinaline uygun şekilde yapılmış bir gemi.
Sayın Valim, Sayın Valim, o şimdi bakabilir miyiz?
Hadi bakalım.
Alaplı Şehit Recep Turan Ortaokulu öğrencileri Sosyal Bilgiler Dünyası adı altında hazırlamış oldukları materyalleri, materyallerden sergi açtılar. Birbirinden güzel çalışmaların yer aldığı sergide büyük ilgi gördü. Öte yandan sergiyle öğrenciler ziyaretçilerine önemli bilgiler aktardı. Sergiyle ilgili açıklamada bulunan okul müdürü Atalay Karakırık, yıl boyunca sosyal bilgiler dersinde öğretmenlerimizin öğrencilere yaptırdığı materyaller için sergi düzenledik. Öğrencilerimiz de öğrendiklerini sunmuş oldu dedi.
Burada e, bunlar geldiği için genellikle e, eski Moğollar, yani bizim e, kardeşler, eski Moğollar genellikle evlerin ilk önünden e, taş e,
Siz o taşı şekerle mi temsil ediyorsunuz? Evet, çok, çok güzel düşünmüşsünüz.
Ve pamuklar E, ayılar falan var.
Ama bak bunu unutmazsınız artık ha. Değil mi yani? Unutma, bu görselliği unutmazsınız. Evet, seni hatırladım bak. Sen Elif Fidan'ın oğlusun değil mi?
Burada çok soğuk olduğu için bir
Evet, aferin. Evet.
Burada çok soğuk olduğu için bir kamp ateşi kurulmuş. Ee, buradaki e, okyanusta yaşayan balıklar ve e, kutupların erimesiyle ilgili de burada parçalanmış buz, buz kütleleri e, okyanusa yayılmış.
Alanlarda. Bu ne? Göl. Ha. Bu? Ova. Yeryüzü şekilleri. Sen de bu şekilde şekillerle yaptın onları. Ada, plato, dağ, ova. Evet, güzel, güzel. O zaman Afrika kıtaları ilgili iller yazıyor. Aferin, güzel. Tebrik ederim. Evet. Evet, evet. Sen Mehmet Kaymakçı'nın oğlu musun be? Ay maşallah ya. Ay. Ha, ha, evet, evet. Evet. Hoş bulduk. Kızım, sen ne yapıyorsun bakalım? Çadır yapmışsın sen. Evet. Çok iyi, çok iyi. O ne çadır oluyor? Biliyor musunuz çadır? Bilmiyorum. Ne anlatıyorsun bize bunda? Yani gelecekte ne olması mümkünse bugün de ancak o olabilir. Hani bir dışta orada Türk, Türk, böyle savaşlarda anlatılır ya.
Divanı Hümayun ve koruma için, hizmetler için yapılmıştır. Böylece içinde dış bölüm için Beyaz ve iç bölümü de Erzurum denir ve Osman Paşa'nın kaldığı yere de harem denir.
Güzel yapmışsın ya. Tebrik ederim. Bunlar bizim atalarımız, bunlar bizim kökümüz, bunlar bizim özümüz, değil mi? Onun için çok güzel. Yani sen bunu aynı zamanda şey yaptın yani. Şimdi bununla ilgili de ben size soru sorayım. Bunu anlatan bir film var televizyonda, onu biliyor musun? Barbaros. Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını anlatan Aferin. Aferin. Adam. O zaman bu desek meslek daha böyle İslamiyet'ten önce Türklerde varmış değil mi? Yani oradan geliyor bize bunlar yani. Bu deyim bulunuyor. Evet. Moğollar Türk mü?
Eskiden yerli savaş açtılar ama Göktürk devletine savaş açtılar.
Evet. Açtılar, Moğollar. Evet, aferin. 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 Adın ne senin? Talha. Benim torunumun adı da Talha. Talha köyde.
Değerli izleyenler, şimdi Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin Kalem Utandı, Kağıt Utandı, İnsanlık Utandı başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Kalem utandı, kağıt utandı, insanlık utandı. Biz siyaset gündemine odaklanırken dünya dönmeye devam ediyor. Baş döndüren siyasi manevralar, kapalı kapılar ardında yapılan pazarlıklar yeterince midemizi bulandırıyor. Fakat son günlerde Zonguldak'ta yaşanan olaylar karşısında insanlığımızdan utandık. Çaycuma'da şerefsizin biri iki yaşındaki bebeğe istismarda bulundu. Furkan Sevinç geceyi iki yaşındaki bebeğin annesi olan Meryem Ö'ye ait evde geçirdi. Ertesi gün Meryem Ö, sekiz yaşındaki kızını alıp markete gitti. Bu sırada evde olan Nisanur isimli günahsız bebek Furkan Sevinç'in cinsel istismarına maruz kaldı. Bebek bayıldı. Furkan Sevinç panikle bebeği hastaneye getirdi. Burada kendisini bebeğin dayısı olarak tanıtıp nöbet geçirdiğini öne sürdü. Doktor muayenesinin ardından bebeğin cinsel istismara maruz kaldığı anlaşıldı. Biz bu yaşananları yazarken tüylerimiz diken diken oluyor. Nasıl bir kansızlık, nasıl bir psikoloji? Olayla ilgili beş kişi tutuklanıyor. Söyleyecek o kadar söz varken dilimiz tutuluyor. Yazılacak o kadar yazı varken ellerimiz titriyor. Bir şerefsizin, bir adinin yüzünden yaşamını yitiren günahsız Nisanur bebeğin ateşi hepinizi kül etsin. Bu dünya ne zaman bu kadar çirkinleşti? Bizler daha ne kadar kötüsü olabilir derken daha kötüleriyle karşılaşıyoruz.
Henüz iki yaşında bir çocuk istismardan yaşamını yitiriyorsa ve sebep olanın da yaşamasını hak görüyorsa adalet, artık kopsun kıyamet. En kötüsü buydu ama daha bitmedi. Dün bir çocuk yaşıtlarının şiddetine maruz kaldı. Korkudan sustu, sesini çıkartamadı. O çocuğun sessizliği hepimizin içini parçaladı. Arkadaşına şiddet gösteren bu iki çocuk henüz on beş yaşında nasıl bu kadar kötü oldu? Bu sabahsa bir kişi imam nikahlı eşini defalarca bıçakladı. Benim paramla beni aldattı diyerek kendini savundu. Kadın yaşam mücadelesi veriyor. Zonguldak'ın gündeme geldiği olaylara bakınca hepimiz utanıyoruz. Emniyet görevini yapıyor, jandarma görevini yapıyor, savcılar ve hakimler görevini yapıyor. Ama bozulan ahlaki değerleri birilerinin düzeltmesi gerekiyor. Bu şartlar altında Ömer Selim Alan'ın egosunu, AK Parti teşkilatında dönen dolapları, C H P'de yaşanan köşe kapmacaları, ikiyüzlü siyasetçileri, devletin malını çalanları, makam mevki sevdalılarını, gündüz Rabia siyaseti yapıp akşam kadeh tokuşturanları yazmak içimizden gelmedi. Kalem utandı, kağıt utandı, insanlık utandı. Bartın Köksal Toptan Anadolu Lisesi öğrencilerinin resim çalışmaları sergisiyle halkın beğenisine sunuldu. elli bir tablonun yer aldığı sergide öğrencilerin çalışmaları büyük beğeni kazandı. Bartın Köksal Toptan Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından resim öğretmeni Nesrin Özgen'in öncülüğünde hazırlanan resimler Bartın Kültür Merkezi'nde sergilenmeye başlandı. Sergi açılışı İl Milli Eğitim Müdürü Oğuzhan Acar ve protokol üyelerinin katılımlarıyla gerçekleşti. Açılışın ardından sergiyi gezen davetliler tabloları incelerken resim öğretmeni Özgen ve öğrencilerinden bilgiler aldı.
E, yaptığımız çalışmalar tamamen akrilik teknik üzerine spreyleme tekniği, kurutma tekniği kullandık. Ve bütün sene boyunca e, sene başında başladık ve sene sonunda bitirdik. Son iki ayda çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Toplamda elli bir tane tablomuz var. elli yetmiş boyutlarda ve otuz beş elli boyutlarda e, iki farklı boyut kullandık. E, resim ve sanat anlamında Köksal Toptan'da bir ilke imza attık. Daha önceki yıllarda böyle bir çalışma gerçekleşmemişti. En azından bu bir başlangıç oldu. Sanat önemlidir, sanat gerçekten güzeldir ve bizim derslerimiz genel anlamda toplumsal olarak gerçekten çok e, faydasız gibi görülebiliyor ama halbuki e, faydadan ziyade gerçekten yararlı. Yani ruhsal olarak e, çocuğu toparlama imkanımız olabiliyor, ulaşma imkanımız olabiliyor, duygularını e, anlama imkanımız olabiliyor. E, her konuda gerçekten e, sanatın faydalı olduğunu zaten bu yapılan çalışmalarla çok açık ve net bir şekilde görebiliyoruz.
Düzce'de iki yıl önce dağ çileği üretiminin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması hedefiyle başlatılan proje bu yıl büyüyerek devam ediyor. Dağıtılacak fide sayısının iki yıl içinde sekiz binden üç yüz bine çıkarıldığı proje çiftçilerin de yüzünü güldürüyor. Düzce İl Özel İdaresi ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün dağ çileği yetiştiriciliğinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması hedefiyle iki yıl önce başlattığı proje bu yılda devam ettiriliyor. Proje çerçevesinde çiftçilere ücretsiz fide dağıtımı başlatılmış ve iki yıl önce sekiz bin dağ çileği toprakla buluşturulmuştu. Bu yıl projede dağıtılacak fide sayısı büyütülerek üç yüz bine çıkartıldı. İl Özel İdaresi ve Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, dağ çileği üretimi yapmak isteyen çiftçilere ücretsiz fide dağıtıyor.
İki yıldan beri İl Özel İdaresi olarak Tarım ve İl Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte geliştirmiş olduğumuz dağ çileği projesi var. Elimde görüyorsunuz, bu aslında fide olarak başladık ama ürüne de dönüşmeye başladı. Sağ elimde de gördüğünüz fidelerimiz. iki bin yirmi yılında bir destek vermiştik. Kasım ayında bir sekiz bin dağ çileği fidesiyle. Normalde bu fide e, piyasada satılan ya üretilen bir fide değil. E, biz farklı bölgelerden getirerek, dağlardan getirerek burada bir üretme amacıyla denedik. E, bir buçuk yıl falan oldu biz buna başlayalı. Şu anda da gördüğünüz gibi çiftçilerimiz topluyorlar. iki yüz elli üç yüz bine yakın fide oluşmuş durumda. Bunu ücretsiz olarak çiftçilerimize dağıtıyoruz. Düzce'ye özgü bir ürün. E, küçük, gördüğünüz gibi küçücük e, dağ çileği diye geçiyor. Aslında bölge halkımız bilir ama e, tabii diğer illerden gelenlerin çok bildiği bir şey değil. Daha lezzetli, daha aromalı olduğunu söylerler. E, özellikle reçelinin falan çok lezzetli olduğunu söyler vatandaşlarımız. Bu anlamda biz ürünümüzün çeşitlenmesi için e, İl Özel İdaresi olarak destek verdik. Sağ olsun Tarım İl Müdürlüğümüz de bunu bitkisel ürünleri geliştirme olarak bir proje hazırladılar ve bu hale geldi. E, biz çiftçilerimize destek amaçlı bu projeyi hazırladık. Gördüğümüz kadarıyla da ciddi manada bir etkileşim oldu bu anlamda. İnşallah çiftçilerimizin daha önce de yaptığımız programlar yanındaydık. Bundan sonra da yanında olacağız. Bu tarz ürünlerimizi geliştirmek adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ücretsiz bir şekilde Tarım İl Müdürlüğümüzün fide yetiştiricileriyle irtibata geçiyorlar. Buradan ücretsiz bir şekilde biz dağıtıyoruz. Dediğim gibi yani iki yüz elli üç yüz bine yakın fide var. Tüm isteyen çiftçilerimize buradan dağıtabiliriz.
Değerli izleyenler, ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizin ardından bu akşam da bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.